Herkese merhabalar. Vajinismusadair serimize devam ediyoruz. Bugün vajinismus şüphesiyle gelen bir hastanın değerlendirme muayenesi nasıldır ve nasıl olmalıdır? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Vajinismus değerlendirme muayenesi ağrısız ve acısız bir muayenedir. Düz sedyede yapılır ve hasta detaylı olarak bütün adımlarla ilgili bilgilendirilir. İki aşamalıdır. Biri görsel değerlendirme, anatomik bir problem var mı yok mu ile ilgili bir değerlendirmedir. İkincisi de fizyolojik olarak o bölgedeki kaslarda kasılma var mı yok mu? Eğer kasılma varsa ne düzeyde, ne derecede bir kasılma var? Bunun değerlendirmesidir. Biliyorum bu konuda çok fazla mesaj alıyorum. Ben değerlendirme muayenesinden çok korkuyorum diye bu süreci değerlendirmeyi bile uzatan veya öteleyen hastalar var. İnanın ötelediğinize değmeyecek bir muayene. Peki vajinismus değerlendirme muayenesi nasıl olmalıdır? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Az önce de bahsettim, düz sedyede olmalıdır dedim. Neden? Jinekolojik muayene masasında vajinismus hastaları ciddi anlamda kaygı ve endişe yaşamaktalar. Ve vajinismus hastalarının en büyük savunma mekanizması bacak kasılmasıdır ve bu jinekolojik muayene masasında onların elinden alınıyor. Onun için hastaları düz sedyede değerlendirmek hem daha sağlıklı bir gözlemleme yapmak için hem de hastanın bedensel ruhsal kaygı yaşamaması için önemli. Herkese mutlu ve sağlıklı bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.